Belli bir yaşa gelince istiyorlar ki herkes ellerini öpsün.
Sen öpmedin mi?
Babamın elinden başka el öpmedim.
Çok mu seviyorsun babanı?
Çok severim. Belli ki sen babanın kim olduğunu bile bilmiyorsun. Annen de sana bir isim verememiş.
Kabalaşma, kabalaşma. Büyük küçük anlaşıyoruz şurada.
İskender Büyük bile bir ideali vardı. Devleti yönetmek istiyordu. Sen ne istiyorsun ben çok merak ediyorum.
Herkesin bir zevki var. Benim zevkim de senin gibileri yönetmek. İskender aptalın tekiydi. Devlet adam olsaydı da benim çocuğumu korusaydı.
Sen kendi çocuğunu öldüren adamsın. Çocuk senin umrunda mı?
Madem çocuklar senin bu kadar umurunda, sen çocuğuna sahip çıksaydın.
Yani devlete küstün, psikopat oldun öyle mi?
Yetmiyor mu sana?
Sen kimsin bir başına iş yapacaksın? Arkandakileri söyle bana.
Daha büyümen lazım. Çocuklara sır verilmez.